Mitis şehrinde normal bir gündü. Bir laboratuvar vardı. Loomianlar üzerinde deney yapıyordu. Çok güzel bir şehirdi. Ama bilmeniz lazımdı ki burada güzellik pek uzun süre sürmeyecekti. Merhaba arkadaşlar, Eğlence Burada başlar. Ben Alasya ve bugün sizlerle beraber Loomian Legacy oynayacağız. Oyun temelde bir Pokemon oyunu. Ve bu oyunda da bir tane Pokemon'umuz oluyor. O Pokemon'u geliştiriyoruz. Başka Pokemon'lar yakalıyoruz. O Pokemon'ları eğitiyoruz ve kendimize çok çeşitli bir ad oluşturuyoruz. Oyunun ilk baş serisini çekeceğim çünkü insanların bu oyunu bilmesini istiyorum. İnsanlar bu oyunu bilsin. İnsanlar bu oyunu bildikten sonra daha iyi benim videolarımı anlayabileceksiniz. Çünkü şu an sahte bir hesaptayım ki size oyunun en başını gösterebileyim. Evet. Çünkü belli bir süre sonra zaten bu oyun seri haline gelecek. O yüzden şu an başla Loomian Legacy Part bir. Evet. Doğru duydunuz. Part bir ya da hashtag bir koyarım. O zaman hemen oyuna başlayalım. New Game diyerek. Hadi bakalım. Mitis şehrinde normal bir gündü. Bir laboratuvar vardı. Loomianlar üzerinde deney yapıyordu. Çok güzel bir şehirdi. Ama bilmeniz lazımdı ki burada güzellik pek uzun süre sürmeyecekti. Bir fırtına yaklaşıyordu. Bir anda her tarafı yağmur bastı, saklanmak zorunda kaldılar. Sonra mağaranın içerisinde büyülü bir yazı gördüler. Yazı kendi kendine hareket ediyordu adeta. Bunun anlam veremediler. Şaşırmışlardı hepsi. Sonra dediler ki bu fantastik.
Üstünde ve şu anda yüz on iki indirimde. Sweet Retreat Now <laughs> Hiring Restaurant. Ne diyorsun lan? The Sushi Steak Bankrupt.
<laughs> Nasıl <laughs> nasıl bir haber ya? Biz Missus Sound'dayız ama bu Roria haberleri. Oğlum biz, biz South Hayas Roria. Ha, kentin içerisinde bir şehirdeyiz, doğru. Pardon. Tamam, hatırladım, tamam. Hızlandırayım burayı, çok çok yavaş oldu ya. Evet arkadaşlar, işte bu da benim karakterim. Mal karakterim. Gerizekalı karakterim. Ama olsun, bu da benim karakterim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu benim karakterim. Bu şu an evdeyiz. Hey tatlı, aşağı gelebilir misin? Tamam. Gelirim anneciğim. Nasılsın anneciğim? Oh, sen işte buradasın. Babam beni birkaç gün önce aradı. Pardon, benim <laughs> babam beni az önce aradı. Ve Kızıl'ın bir daha şey, kasırga gelmiş. O yüzden oradalardı. Diyor ki onlar orada bir stone tabletle alakalı bir şeyleri vardı diyor. Sana bir şey göstermek istediklerini söyledi. Hemen oraya gitmen lazım. Ah, bakıyorum da Lumin saatini takmışsın. Hmm, press butona tıklayarak açabilirsin diyor. Yükleniyor. Yükleniyor. Welcome diyor. Please enter your name. My name is Halay Sever. Enter gitti. Halay sever misin? Evet, halay severim kardeşim. Ben halay severim. Ya sen sever misin? Sen de seversin tabii de. Roria I D. Roria yani oğlum şehir bu büyük ihtimal. Sıfır coin'im var. Tamam, sorun değil. Sana diyor her şeyi bu saat öğretecek. Şimdi gitme vaktin geldi diyor. Lumin'lar laboratuvardan bir Lumin'i seçebilirsin. Onun için seni eğiteceğini söylediler. Bugün eğitimin ilk günü diyor. Falan diyor filan diyor. İşte baban diyor seni bekliyor. İşte babanın yanına gideceksin kısacası. Az önce gördüğümüz site babamızda. Alt tarafta yeni objektif diyor. Go talk to that at the site. Kazı babamızla konuşmamız gerekiyor diyor. Kazalım hemen buradan. Evden çıkıyorsun, aşağı iniyorsun. Bu kutuyu görüyorsun. Bu kutunun oradan dönüyorsun. Hop burada. Var ya, ben oyuna her yeni başladığında buraya gelmeleri için söylüyorum ama kimse gelmiyor ki buraya. Kimse bilmiyor ki oğlum oyunda herkes. Herkes shift'e basıyorum ama koşma yok ya. Koşma oyuna belli bir süre sonra geliyor sanırım. Ha yok, varmış, koşma varmış. Shift'e basıyorum, koşuyorum. Tamam, güzel. Ben geldim baba. Baba ben geldim. Nasılsın baba? İyi misin baba? Aa işte buradasın baba sever. Mesajımı alın, an, mesajımı söylemiş, almış herhalde diyor. Şimdi burada bir şey oldu. İlk önce dışarıdaki bulutlar ve fırtına başladı ve şimdi bu. Hmm, hemen buraya saklandık. Sonra buradaki yazıların hareket ettiğini gördük. Bu bir şey işaret olabilir diyor. Bu delilik bir, bu deli bir şey diyor. Bunu araştırmamız lazım diyor. İşte falan. Sonra ha, ne oluyor lan burada diyor. Sonra ton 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 ton.
Aa, inanamıyorum diyor. Tablet. O gitti. Evet gitti. Hmm. Fly away, uçtu, uçtu gitti diyor. Ellerimiz arasında uçtu gitti diyor. Tamam. Laboratory. Ee, ebeveynlerine laboratuvarda buluş diyor. Laboratuvarda hemen zaten Dig Site'ın karşısında. Tamam, buradaki konuşmalar bize oyunu öğretiyor. O yüzden burada aşırı hızlı gideceğim çünkü oyunu ben oyunu, oyunu ben size göstereceğim. Anne geldi şimdi. Burada burada bize bir seçim yaptıracak. İlk efsanevi, evet, ilk özel Loomian'ını seçme vaktin geldi diyor. Tamam. Sonra diyor ki bunu asla unutma. Bu hayat boyu seninle bağlanacaktır diyor. Onlara Battle'da öğretenleri savaş yaparak öğretebilirsin bir şeyler diyor. Ve bize herkes buraya baksın. Herkes buraya baksın diyor. Hala severi hatırladınız değil mi? Evet, hepsi geldiğine çok sevindi falan. Ama bir tanesi eksik diyor. İşte Fevine. Fevine dostum, sen çok büyük gezersin kardeş. Pick up the you like. Aa, hmm. Seçtim gitti ya. Tamam diyor. Onun ismini değiştirmek ister misin? Tabii ki onun ismini değiştirmek isterim. Ha dur dur buldum. Evet bak bana, bak bana. Gel buraya bak bana. Tamam, şimdi biz sizinle bir savaşalım diyor. Nasıl savaşacağımızı öğretecek şimdi. Evet. Mom, would you like the battle? Anne, savaşmayı sever anne. Kabın kaldı. Gidelim Bugs Bunny. Şimdi ilk başta diyor işte bir şeyler falan anlatıyor ya. Ben bunu zaten size detaylı olarak anlatacağım. İlk başta diyor ki burada diyor birkaç seçenek var diyor. Şimdi ilk olarak Fight option'a tıkla diyor. Fight'a tıkla diyor. Tamam, tıkladım. Şimdi diyor her Loomian'ın özel bir gücü vardır. Ve bu farklı renklerle gösterilir diyor. Bu özel güçlerin hepsi farklı renklerle gösterilir. Bir insanın birden farklı özel güç olabilir. Bazı Loomian'ların diyor. İşte falan diyor falan diyor. Şimdi diyor özel gücünü kullan diyor. Ben de kullandım. Kabanga Brace yaptı. Korumasını yükseltti. Bu sayede daha az damage yiyecek bizden. Zaten yarı canına götürüyoruz. Süper vuruyor çünkü. Super effective. Evet, yine kalkan kullandı ama ben zaten seni şu an öldürdüm. Öldün sen. Kalkan seni korumayacak. Die potato die. <laughs> Box elli yedi experience aldı. Deneyim puanı. altı level olduk. Hatta altı buçuk level olduk. Aferin tatlım, çok iyi öğreniyor. Çok hızlı öğreniyorsun diyor. Evet, öyleyim. Hızlı öğrenirim. Efendim baba. Tamam şimdi. Şimdi şuraya bak diyor. Burada bize birkaç tane görevimiz söylüyor işte. Ya da oyun amacını söylüyor şu an. Oyunun amacını zaten ilerleyen bölümlerde kendi kendinize anlarsınız. Ya bunlar işte durdurulamaz güçleri var falan diyor. Annem şu an bana bir tane anahtar veriyor diyor. Bu anahtar şey işe yarıyor yani. Bu anahtar başlamadan önce diyor şu adamı takip edersin zaten. Her neyse, ben o kadar uğraşmayacağım direkt buradan. Evet. Böyle vuruyoruz tekme ve içerisinden beş tane heal çıkıyor, jump çıkıyor ve bunun içerisinden de beş tane yakalama diski çıkıyor. Yakalama diskleriyle hayvanları yakalayabiliyorsunuz. Yani şunlardan yakalayabiliyorsunuz. Hoppala. Gel zıpladı. Zıp zıp tavşan. Senin adını zıp zıp tavşan da koyabilirim ama koymadım tabii. Bızıt bızıt. Saman kılık biri seni arıyor diyor. Aa tatlım, ben sana bir anahtar vermiştim ama kullandın mı diye soruyor. Eğer kullanmadıysanız burada sizi daha fazla ileri atmayacak. O yüzden kullanmanız lazım. O anahtarı gidip oraya açmanız lazım. Çünkü çoğu kişi oyunu anlamadığı için genel olarak açmıyorlar. O yüzden böyle bir e, şey yapıyor yani oyun. Evet, çalıdan çıkan Pokemon'lara saldırıyoruz ve bunları öldürüyoruz. Evet, ilk başta bunları yakalamayacağız. Çünkü çok çok daha güzel Loomian'lar var. Ketorn böyle çok ezik bir Loomian, o yüzden biz bunu kullanmıyoruz bile. Öldürelim hemen şunu. Başımın belası böcek ya. Öldürdüm. Her savaştan sonra e, şey biraz düşüyor. Neyse. Bu arada insanlarla savaşmanız daha iyi. Gel burada direkt bu çocukla savaş. Oğlum ben zaten boysuzum oğlum. Sen nasıl benden daha küçük olabiliyorsun ya? Tabii bak. Neyse. Jeremy savaşmayı sever. Trainer'larla savaştığı zaman kaçamıyorsunuz. Kaçmak ne diyeceksin olursunuz. Altta run diyor. Bu karşınızdaki Loomian'la dövüşmenizi engeller. Ama eğer karşınızda bir trainer varsa buna bastığınız zaman o diyor insan, insanlardan kaçamazsın. O yüzden insanlardan kaçamıyoruz ve onları yakarak öldürebilirsiniz ya da dondurarak öldürebilirsiniz. İşte ne seçtiğinize bağlı. Isırdı beni ya. Niye ısırıyorsun ya? Ne güzel çalışıyoruz daha yani. Dövüşüyoruz. Dövüş kurallarına aykırı. Aa, hiç, hiç sen dövüşmedin mi ya? Kardeşim fight demek dövüşmek demek. Yani biraz zeka ya. Biraz zeka ya. Kritik orada ve öldürdüm tamam.
yirmi dört experience aldık. Jeremy Kettle'ını gönderecekmiş. Değiştirmek istiyor musun dedi. Ben dedim ki hayır, değiştirmek istemiyorum. Direkt pataküte dalacağız çünkü buna. Bu Sing ateş. Yarı canı gider. Gitmedi. Isırıyor ya. Kardeşim şunu tut ya, ısırıyor. Tövbe tövbe. Daha da öleceksin artık. Öldürdüm. İki. <laughs> İki enerjim kaldı. Daha yedi level oldum, güzel. Just feed, ne yapma. Daha fazla antrenman yapmam gerekecek diyor. Vay. Neyse, video aşırı hızlı zaten ya. Biz buradaki bu adamla dövüştükten sonra şu an burada videoyu kesiyorum. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz oyunları oynuyoruz. Seri haline de getirebiliriz. İşte komik montaj devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şu seriden şu kadar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Hepsini kalplemeye çalışıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye.